Kışlık közlenmiş patlıcan. 3 kilo patlıcan. Patlıcanları yıkayıp kuruttuktan sonra fırın demirine diziyoruz. Patlıcanlar pişerken su ya da patlıcanın iç kısmı fırını kirletmesin diye ben bir alt katına fırın tepsisini yerleştirdim bilginize. 220 derecede pişiriyoruz. Rengi dönen patlıcanları ters çevirip tekrar fırına yolluyoruz. Tamamen közlenen patlıcanları rahat soyulması için buzdolabı poşetine koyup terlemesini bekliyoruz. Közlenmiş patlıcanların buzlukta yer kaplamaması için buzdolabı poşetine yayıyoruz. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin.